ANTİAD Antalya İş Adamları Derneği'nin balo törenindeyim. Şimdi başkanımızla bir kendisini kısa tanıyalım.
Efendim, e, ismim Murat Terlemez. E, Antalya İş Adamları Derneği'nin yönetim kurulu başkanıyım. iki bin on ikide kurulmuş yüz elli kişilik bir derneğimiz var. Bugün burada yüz yirmi kişilik katılımla derneğimizin Cumhuriyet Balosu gecesi ve etkinliğini kutluyoruz. E, ciddi bir katılım var. Herkes Cumhuriyetimize saygısını göstermeye geldi bu gece. Sizlerin de aramızda olmanızdan dolayı çok teşekkür ediyoruz efendim.
Peki ANTİAD İş Adamları Derneği olarak belli projeleriniz var mı bundan sonra?
Şimdi e, dernek yönetim kurulu olarak ikinci senemizi dolduruyoruz. Tüzüğümüz gereği iki senelik bir görev süremiz var. Bu süre sonunda görevimizi bırakacağız. Bu da yaklaşık yılbaşı zamanı. E, yılbaşına kadar iki tane daha aktivite düşünüyoruz. Gene sizlere de haber veririz muhakkak. Bunlardan bir tanesi e, tecrübe paylaşım programı olacak. Diğeri de yıla ve e, dernek yönetim kuruluna veda gecesi olacak. Onu da Aralık ayında yapacağız. Yeni yönetime yerimizi teslim edeceğiz, görevimizi teslim edeceğiz.
Peki bundan sonra şu okuyucu izleyicilerimize bir şeyiniz var mı? Son bir kez yirmi dokuz Ekim'le ilgili.
Ha, Cumhuriyet e, farkında olan insanlar için olması gereken tek şey. Bugünlerde bilinirliği bitmiş, e, çok kötü kullanılan, gerçekten insanların bunun değerinin farkında olmadığı günleri yaşıyor, yaşıyoruz. Umarım e, bir Kasım seçimlerinden sonra ilk önce önce sonra da e, seçimlerin sonucuna bağlı olarak kime oy verdiklerini, neye oy verdiklerini, e, Cumhuriyete ne kadar saygı gösterdiklerini insanların göreceğiz.
Peki, teşekkür ederim başkanım.
Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.